Merhabalar, ben Mösyö Şokola. Sizler için Sağlığını Koru başlığı altında yeni bir video serisi hazırladık. Bu seride bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, sizi zinde tutacak, hastalıklara karşı dirençli kılacak tarifler paylaşacağız. Hazırladığımız tariflerin linklerine aşağıdaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Bilirsiniz, sağlıklı kalmak için ilk kural gün içerisinde bol bol sıvı tüketmektir. Ama tabii sadece çay ve kahve değil, bitkisel ürünlerle, çeşitli baharatlarla hazırlayabileceğiniz çok çeşitli güzel içecekler var. Her biri de birbirinden şifalı, birbirinden sağlıklı. Örneğin güne kolay sindirilebilir ama bir o kadar da besleyici bir smoothie ile başlayabilirsiniz. Smoothie'ler için baz olarak genellikle donmuş meyveler kullanırız. Sizler için de daha önce beş farklı meyveli smoothie hazırlamıştık. Söz konusu sağlıklı yaşam olunca şekerli smoothie'ler yerine biz bu defa yemyeşil bir smoothie hazırladık. Bu yeşil smoothie'nin içerisinde aklınıza gelebilecek türlü türlü şifa veren bitkilerin yanı sıra tat vermesi için de elma kullandık. Smoothie'nin içerisinde ıspanak, maydanoz, kereviz sapı, salatalık, hatta yeşil elma var. Gerçekten bir enerji bombası. Smoothie'de baz olarak isterseniz kefir kullanın, isterseniz bu içeceği hazırlarken sadece suyla kıvamını ayarlayın. Severek içilen diğer bir içecek de latte'dir. Ama biz size bu sefer kahve bazlı değil, zerdeçalla hazırlanan altın süt, yani zerdeçal lattesi öneriyoruz. Zerdeçal karabiberle bir araya geldiğinde gerçek bir şifa kaynağı oluyor. Hasta olsanız da olmasanız da normal bir latte yerine haftada en az bir kez altın latte'den içmenizi öneririm. Bol bol sıvı tüketelim dedik. Gün içerisinde rahatlıkla oda sıcaklığında içebileceğimiz şifalı bir içeceğe de ihtiyacımız var. Bunun için de nane, limon ve kekiği kullanarak oda sıcaklığında içilecek bir çay hazırladık. İçindeki limon kabuğuyla ekstra ferahlatıcı, gün içerisinde dilediğiniz kadar dört beş bardak rahatlıkla içebilirsiniz.
Öksürüğünüz varsa size harika bir önerim var. Normalde bir gıda katkı maddesi olarak kullanılan karragenan adıyla bilinen, Türkçesiyle deniz kadayıfı veya İrlanda yosunu. Bu yosunu sütle kaynattığınızda inanılmaz kıvamlı, salep kıvamında bir içecek elde ediyorsunuz. Yosun tadını dengelemek için de içinde çay tea latte'de kullanılan baharatlardan var. Bu tarifte inek sütü yerine her türlü bitkisel sütü de tercih edebiliriz. Bitkisel sütlerin tariflerine aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Gün sonu geldiğinde güzel bir uyku için bitkisel çaylardan birini tercih edebilirsiniz. Doğrudan sıcak suyla hazırlayabildiğiniz bu çaylar ada çayı, papatya veya kuşburnu olabilir. Bu videoda bahsettiğim tariflerin tümüne aşağıdaki açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Sağlığını Koru serisine yeni tariflerle devam edeceğiz. Tarifleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.